Herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Haber61 TV ekranlarında canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Bizler için de bambaşka bir deneyim. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde belki de ilk kez bir fakültenin düzenleyeceği etkinlikte sizlerle birlikte olacağız. Sayın Dekanımız Ufuk Hanım da bizlerle birlikte olacak. Ondan da değerlendirmeleri alacağız. Eczacılık Haftası kapsamında da bir dizi etkinliğe imza atıldı ve hala da Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bu etkinlikler devam ediyor ve birazdan da Eczacılık Fakültesi'nin bölüm önünde bütün öğrenciler şu anda kamera arkasında son hazırlıklar gerçekleştiriliyor ve onlar da çok heyecanlılar. Onların haftası en güzel şekilde kutlanmaya çalışılıyor ve biz de fakülte olarak Eczacılık Fakültesi'nde ilk deneyim yaşayacağız. Ufuk Hocam hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok çok teşekkür edelim. Tabii ki geçtiğimiz hafta itibariyle bir haftadır süren etkinlik gerçekten çok ulvi bir meslek. Sizler de yarın bu mesleğe adım atacakları eğitme babında da birinci sınıftan son sınıfa kadar öğrencilerle bugün tam bir moral motivasyon yüklemesi olacak sezon sonuna doğru, dönem sonuna doğru, yıl sonuna doğru diyelim. Neler hissediyorsunuz, neler söyleyeceksiniz hocam?
Evet, öğrencilerimizin böyle bir etkinliği hazırlamış olmasından dolayı çok mutluyum. Öğrencilerimiz sağlık alanında olduğu kadar sosyal alanda da, sanatta da, müzikte de iyi olduklarını her zaman gösteriyorlar. Biz böyle bir etkinlik düzenlediği için çok mutluyuz. Sizlerin de katılmasından dolayı çok mutluyuz. Bizimle paylaştığınız için bu güzel günü çok teşekkür ederim. Sizin söylediğiniz gibi Eczacılık Günü ve pazar günü gelmesinden dolayı bugün kutladığımız 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı da bir vesileyle yine kutlamış oluyoruz.
Hocam tabii ki meslek önemli, çok zor, çok meşakkatli. Buradaki öğrenciler birazdan kendileriyle de röportaj yapacağız. Aslında bundan sonraki süreç onları çok yakinen ilgilendiriyor. Günümüz koşullar zor, ayakta durabilmek zor, hayatını idame ettirebilmek zor.
Sınavlara girmekle biten bir hayat serüveni değil bu. En önemli tavsiyeleriniz bu noktada bundan sonraki süreçte öğrencilerin neler olabilir?
Biz öğrencilere en temel bilgileri, yetkinlikleri, becerileri burada kazanmalarını sağlıyoruz. Onun için çalışıyoruz. Ama ömür boyu öğrenme diye bir şey var. Ömür boyu öğrenmeye devam edecekler, etsinler. Zaten mesleklerine girdiklerinde doğal olarak bu sürecin içinde çok deneyimli olacaklar. Ama benim önerim şu, ömür boyu öğrenme kapsamında sürekli okumaları, fakültemizde mezunlarımızın ya da başka fakültelerin mezunlarının bizimle irtibatlarını kesmemeleri, her an yanlarında olduğumuzu bilmelerini istiyorum ben.
Hocam ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Tabii bir eğitimci gözüyle de bunu değerlendirmek lazım. Belli bir müfredat noktasında da her gün gelişen teknoloji çağına ayak uydurmak zorunda olduğunuz bir fakültesiniz en nihayetinde.
Evet. Şöyle ben belki biraz iddialı olacak ama fakültemizdeki eğitimin, Türkiye'deki Eczacılık Fakültesindeki eğitimin dünya standartlarında dahilinde dünya standartlarını karşıladığını düşünüyorum. Diğer ülkelerdeki çünkü Türkiye'de bir çekirdek eğitim programı var ve dünyada da bu yapılan çalışmalar da esas alınarak, müfredatlar esas alınarak hazırlanmış. Biz gelişmeleri sürekli takip ediyoruz. Mesela bir yapay zeka ile ilgili çok büyük dünyada gelişmeler var. Mesela derslerimizin içinde yapay zeka ile ilgili konuları da dahil etmeye başladık. Bu bir örnek. Dünyadaki gelişmeleri sıkı takip ediyoruz. Sadece Türkiye'de, tabii Türkiye'de zaten bir çekirdek eğitim programı var. Bizim eczacılık fakülteleri arasında iletişimimiz var. Ve eczacılık eğitiminin ben dünyadaki eğitimlerden, en üst düzeydeki eğitimlerden farkı olmadığını düşünüyorum. İddialı olmadığını da düşünüyorum. Gerçekten de öyle. Biz son gelişmeleri, zaten biz akademisyenler sürekli güncel bilgileri, çalışmaları, araştırmaları zaten takip ediyoruz. Ama bunları da öğrencilerimizle yaptığımız projelerle, projelere katarak öğrencilerimizi de bu gelişen teknikleri dahil etmiş oluyoruz.
Hocam birazdan sahne alacak ekip de Eczacılık Fakültesi öğrencilerinden oluşan bir ekip. Yaklaşık 14 kişilik 14 şarkıyla beraber burada herkesin kulaklarının pasını silecekler. Bu da ayrı bir güzellik olsa gerek.
Evet, hepsi tümü Eczacılık Fakültesi öğrencileri. Eczacılık eğitimi gerçekten çok ağır bir eğitim. Bu 5 yıllık bir eğitim, tempolu bir eğitim. Normal eğitim öğretim döneminde teorik, laboratuvar uygulamaları dışında yaz dönemlerinde de staj yapıyorlar. Bu kadar ağır bir eğitimin içinde öğrencilerimizin böyle bir dalda çalışmaları, ilerletmeleri ve bize konser verecek düzeye gelmiş olmaları da çok güzel tabii.
Çok çok teşekkür edelim hocam, ağzınıza sağlık diyelim. Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Buradaki program da az sonra başlayacak. Sayın Ufuk Hocam Haber61 ekranlarında canlı yayınla duygu düşüncelerini paylaştı. Birazdan da kendisinin kürsü konuşmasını ekranlara getireceğiz sevgili Efnan'la birlikte ve sonrasında da müzik şöleniyle beraber burası adeta karnaval alanını andıracak ve sonrasında da aralarda, müzik aralarında bizler de öğrencilere mikrofonu uzatarak onlarla birlikte Eczacılık Fakültesi'nin geleceğini, neler yapılması gerektiği noktasında da sorularımızı yönelteceğiz diyelim.
Sayın hocalarım, değerli arkadaşlarım, bugün Katüpsa Müzik Topluluğu öğrencilerimiz tarafından düzenlenen hem 14 Mayıs Eczacılık Günü için hem de 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı için ikisini ortak bir şekilde kutlamak istedik. Bu kutlamamıza hepimiz hoş geldiniz öncelikle. Müzik etkinliğimize başlamadan önce Sayın Dekanımız Profesör Doktor Ufuk Özgen hocamız bir konuşma yapacak. Onu sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Merhaba, değerli hocalarım, değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, çok değerli Haber 61'in yetkilileri. Bugün gerçekleştireceğimiz müzik dinletisine, Kütüpsan'ın düzenlediği müzik etkinliğine hoş geldiniz. Bu konser öğrencilerimize final öncesi biraz enerji gibi de olacak. Hem öğrencilerimizle birlikte olmaktan biz zaten çok mutluyuz ama böyle bir etkinlikte beraber olmak da çok güzel. Aynı zamanda Eczacılık Günü kapsamında yapılan etkinliklerden biri olarak da düşünüldü. Değil mi Ezgi Hocam? Eczacılık Günü kapsamından da Kütüpsan'ın değerli başkanı, siz de şöyle alayım. Bu Kütüpsan'ın bir etkinliği ve hem Eczacılık Günü hem de 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı adına da yapıyoruz bunu. Hafta sonuna rastladı ama bayram bugüne biz de bunu burada bir kez daha kutlamak istedik. Size çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Destekleriniz için. Bu zamana kadar hep arkamızdaydınız.
Seve seve.
Çok sağ olun.
Ben tabii şimdi teşekkürlerimi sen başladın teşekküre. Ben de teşekkürlerimi tabii sıralayayım. Öncelikle Temel Bey'le başlayayım. Temel Bey, Temel Bakkaloğlu. Alalım isterseniz siz de böyle.
Eczacı Temel Bey bugünün düzenlenmesi için hem bu altyapının bütün altyapının düzenlenmesinde çok büyük katkıları var. Aslında o şu bayrağımı tutar mısın? Bayrağı bırakıyorum.
Tabii ki hocam.
<laughs> Aslında şöyle oldu. Bizi bir başka vesileyle ziyarete gelmişti. Bizim için neler yapabileceğini söyledi. Biz hazırız dedi her zaman.
Tabii her zaman.
Evet. Biz de sırada şu etkinliğimiz var dedik. Destek istedik ve gerçekten çok büyük destek verdi. Ben hem teşekkür ediyorum kendisine de bugünün anısına bir plaket sunmak istiyorum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Siz de buyurun isterseniz, konuşmak isterseniz.
Sene 2021, 2021 diyorum. 2001 yılından beri eczacılık mesleği icra etmekteyim. Biz de sizin gibi öğrenci olduk ve sizlerle bugün burada olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Bu meslek bizlere çok şeyler verdi. Bu bizim bir borcumuz var mesleğimize ve bu borcu da sizler vasıtasıyla ödemek bizi çok mutlu ve gururlu kılıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, eminim çok güzel bir konser olacak. Arkadaşlarımızı zevkle dinleyeceğiz. Çok çalıştılar, emek verdiler. Zevkle dinleyeceğiz. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Ben sözü Elif hocamıza bırakıyorum. Bayrağımı alayım.
Evet, Eczacılık Fakültesi Dekanı ve bu organizasyonda çok önemli baş mimar Temel Bey'in konuşması ve plaket takdim törenini ekranlara getirdik. Telifin de sözü merkeze bırakalım.
Pankart açmaya kaç lira aldınız peki? Bunlardan mı geldi? Arkadaşımın üstüne fikir özgürlüğü yok mu?
Neyse başlasınlar öyle çekerim. Ön tarafa geçemem değil mi? Geçemem.
Gösterimiz şimdi başlıyor. Önce kuvvetli alkışlarınızla. Sahneye davet ediyorum.
I'm begging, begging you, oh, so put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you, oh, so put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, I played it hard and fast 'cause I everything. I walked away, but you walked me in. But easy come and easy go, and you wouldn't. So anytime I bleed, you let me go, and anytime I bleed, you let me know, and anytime I seek, you let me know. I blame the scene, just let me go. I'm on my knees and I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Oh, hey, yeah, rat-ta-ta-ta. I'm begging, begging you, oh, so put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you, oh, so put your loving hand out, darling. I need you to understand. Try so hard to be your man. The kind of man you want in the end. Only then can I begin to live again. An empty shell I used to be. The shadow of my life was hanging over me. A broken man that I don't know. Will even stand the devil's chest to my soul. What we doing? What we chasing? What the bottom? What the basement? Why we got good shit, don't embrace it. Why the people to need to replace me? You're the one I jump from bed. I wanna be the picture till the yeah, like your heart in the best way, shit. You can't give it away, you took the pay.
But I keep walking on, keep opening doors, keep hoping for that the door is yours. Keep also hoping, 'cause I don't wanna leave my broken door. Your love, baby. I'm begging, I'm begging, begging you, oh, so put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you, oh, so put your loving hand out, darling.
Şimdi karşınızda Sway şarkısını söylemek üzere Beyza'yı alkışlarınızla davet ediyorum.